19 Mart Salı'nın akşamı Mahmud Efendi Hazretlerimizin Beykoz'daki cami şerifinde teravih kıldıracağım. Ondan sonra çok belalar falan Rumi takvime göre bu sene 19 Mart'a geliyor. Mart'ın ilk çarşambası Rumi takvime göre. Oradan sonra da çok büyük tehlikeler, belalar kendimize, memleketimize vesaire ihtimali olduğundan ondan korunmak için de 19 Mart'ın teravisini yatsı namazında kadın erkek cemaate yer var. Mahmud Efendi Hazretlerimiz camisinde teravih kıldıracağız. Peşine 12 rekatlık hacet namazı secdede okumalar var uzun. Secdede de onları okuyacağız. Duasını tabii siz Arapça yapamazsınız secdede. Cümle kuramazsınız Arapça. O cümlelerle hacetleri de biz secdede arz edeceğiz. Ondan sonra dağılacağız. Kurban kesme imkanı olanlar ertesi gün kurban kestirip adak değil, sadaka kurbanı beladan muhafaza için 60 parçaya böldürme şartı var. 60 parçaya bölünmek suretiyle fakirlere dağıtılacak veya işte Hayder gibi aşevleri olan yerlere de 60 parça olarak verilebilir. Çünkü o 60 parça o gün verilmesi lazım. O gün yenilmesi lazım değil. O gün kurban kesip lazım derken farz vacip değil haşa. Sakın yanlış anlamayın. Maddi imkanları olanlar için belaların definde kurban kesmenin, hayırlara, fakirlere vermenin çok fazileti vardır. Bu zaten herkesin bildiği bir şeydir yani. Bunu bir daha demez mi? 19 Mart'ta da büyük belalara karşı efendim 12 rekatlık Efendi Hazretlerimizin de kıldığı hacet namazı vardır. Tergib-ü Terhib'te geçer, denenmiştir. O hacet namazını kıldıracağız cemaatle inşallah.